Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 11. sınıflar psikoloji dersimizin 1. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Sistemimiz şu şekilde: önce ben sizlere sorular açacağım. Soruların cevaplarını sizler düşüneceksiniz. Ardından doğru cevabı beraber özetleyeceğiz. Soru 1. Psikoloji biliminin hem gözlemlenebilen eylemleri hem de doğrudan gözlemlenemeyen zihinsel süreçleri incelemesi nasıl açıklarsınız? Her ikisine de birer örnek veriniz. Şimdi psikoloji insan ve hayvan davranışlarını inceliyor biliyorsunuz. Zaten psikolojinin amacı bu. Bu inceleme işte iki türlü yapıyor. Birincisi gözlemlenebilen eylemler, davranışlar. Yani gördüklerimiz ya. Bunlar işte organizmanın dışarıdan doğrudan görülebilen, ölçülebilen hareketleri. Mesela konuşmamız, yürümemiz, el sallamamız, tükürmemiz, bunlar nedir? Gözlemleniyor. İkincisi gözlemlenemeyen zihinsel süreçler. Bunu kimse göremez. Bunlar davranışın arkasında yatan ancak doğrudan görülemeyen içsel olan, bilişsel olan, duygusal olan davranışlarımızdır. Nasıl mesela sizler şu anda düşünüyorsunuz, hayal kuruyorsunuz, hissediyorsunuz ya da rüya görüyorsunuz değil mi? İşte psikoloji bakın gözlenemeyen süreçleri de inceleyebiliyor. İşte her ikisine de birlikte incelediğinden dolayı psikoloji bu ikisine birlikte inceliyor. Zihinsel süreçler dediğimiz mesela korku gibi gözlemlenebilir davranışlara işte kaçmak neden olabiliyor. Bilim ise gözlemlenebilir davranışlar analiz eder. Yani psikoloji gibi gözlemlenemeyen durumlara bilim bakmaz. Çünkü deney lazım değil mi? Gözlemlenemeyen zihinsel süreçler hakkında bilimsel çıkarımlar yapmaya felsefe gibi psikolojide çalışabiliyor. Mesela gözlemlenebilir eylem örneğine bir fıkrayı yüksek sesle gülmek. Adam fıkra anlattı diyelim, yüksek sesle gülüyoruz. İşte bu gözlemlenebiliyor. Peki gözlemlenemeyen zihinsel sürece nasıl bir örnek verebiliriz? Diyelim bir matematik, bir fen, bir fizik sorusu var. Bunu zihinden çözmeye çalışıyoruz ya da zihnimizden şu anda birisini özlüyoruz. Olabilir, özleyebilirsiniz. İşte bunlar gözlemlenemeyen davranıştır. Özetleyecek olursak psikoloji sadece konuşmak veya yürümek gibi dışarıdan herkesin gördüğü davranışlar değil, aynı zamanda düşündüğümüzü, hayal kurduğumuzu, hissettiğimizi, yani bu gözlemlenemeyen davranışları da ne yapıyor? İnceliyor, zihinsel süreçleri inceliyor. İşte bu iki alanı bir bütün olarak ele alan bilim dalımız psikoloji oluyor. O yüzden belki de psikoloji dersi ortaya çıkıyor. Şimdi ikinci sorumuza baktığımız zaman insan psikolojisinin temel süreçlerine olan duygu ve düşünce arasındaki etkileşimi günlük hayattan bir örnekle analiz edersiniz. Hadi bakalım, mikrofonu size verdim. Analiz edin bakalım. Önce bir düşünün. Şimdi duygularımız var, düşüncelerimiz var. Bu bilişsel süreç. Birbirini sürekli ne yapıyorlar? Etkiliyorlar. İki temel psikolojik süreçtir bu duygu ve düşünce. Bir olayı nasıl düşündüğümüz, yorumladığımız, işte o olaya karşı nasıl bir duygu hissettiğimizi belirtiyor bizim için. Aynı şekilde yoğun duygularımız da mantıklı düşünme yeteneğimizi ne yapabilir? Etkileyebilir.
Mesela günlük hayattan bir örnek analiz yapalım. Düşünün, yolda yürürken karşıdan bir köpeğin koşarak geldiğini. Bu size doğru koşarak geliyor. Bu nedir? Bir olaydır. Değil mi? Şimdi birinci senaryoya göre olumsuz düşünelim bunun için. Kişi şöyle diyebilir. Bu köpek bana saldıracak. Çok tehlikeli diye düşünüyorsa bu düşüncedir işte, değil mi? Sonuçta duygumuz yoğun bir korku ve panik hissedecek. İşte bu da duygu süreci. İkinci senaryomuzda da kişi ne kadar sevimli bir köpek, sanırım sahibiyle oynuyor diye düşünürse bu da bir düşünce, tamam mı? Sonuçta korku hissetmeyecek, belki sevgi veya ilgi duyacak. İşte bu örneklerde gördüğünüz gibi olayın kendisi, yani köpeğin gelmesi değil de olayın nasıl yorumlandığı, işte düşünce ortaya çıkan duyguyu belirtiyor. O yüzden duygudan daha ziyade düşünceler bizi etkiliyor. Daha değişik örneğimiz mesela sınavdan düşük not alacağını düşünen bir öğrencinin, bu düşüncedir. Bu düşünce nedeniyle kaygı ve üzüntü duyması, bu da duygudur işte. Bu iki süreç arasındaki etkileşime örnek verilebilir. Düşünceler duyguları, duygular da düşünceleri şekillendirir. Bu şekilde düşünen arkadaşlarımız işte doğru yaptılar. Geçelim üçüncü sorumuza. Psikanalitik yaklaşımın kurucusu Sigmund Freud'a göre bireyin bugünkü davranışlarının altında yatan temel neden nedir? Hocam ben nereden bileyim? O zaman dinle arkadaşım, geliyor cevabımız. Bakın, Freud'a göre neydi? Bireyin bugünkü davranışlarının, özellikle normal dışı davranışların, psikolojik sorunların altında yatan temel neden neydi? Bilinç dışı, yani bilinçaltı süreçleridir. Zaten Freud demek bilinç dışı, bilinçaltı düşüncesi akla getirir. Freud özellikle çocukluk dönemi dediği 0-6 yaş grubunun bu grupta yaşanan ve çözümlenememiş olan travmaların, çatışmaların ya da varsa tatmin edilmemiş dürtüler, duygular varsa cinsellik gibi, saldırganlık gibi, bunlar bilinç dışına itildiğini savunuyor. Freud işte bu bastırılmış içerikler, duygular bireyin farkındalığında olmasa da diyor, yetişkinlik döneminde, yani siz şu anda diyelim artık 15, 20, 25 yaşına geldiğiniz zaman bu davranışlarını, rüyalarını ya da dil sürçmelerini etkilemeye devam eder şeklinde bir düşüncesi var Freud'un. Özetleyecek olursam psikanalitik yaklaşıma göre bireyin bugünkü davranışlarının temel nedeni nedir? Özellikle çocukluk döneminde 0-6 yaş döneminde yaşanan, bilinç dışına itilmiş olan çözülmemiş çatışmalardır. Varsa korkular, varsa arzulardır şeklinde bir açıklama sunuyor. Evet, geçtik dördüncü sorumuza. Bir okulda öğrencilerin sınav kaygısını azaltmaya yönelik grup terapileri düzenleyen ve okul başarısını artırmak için çalışmalar yapan bir uzman psikolojinin hangi alt dalından faaliyet göstermektedir? Hocam biz nereden bilelim Allah aşkına bunun nereden olduğunu? O zaman şöyle diyelim sevgili arkadaşlar.
Eğitim psikolojisi. Tamam mı? Bu uzmanımız psikolojinin alt dalı olan eğitim psikolojisi ya da bu alanın daha uygulamalı bir kolu var. Okul psikolojisi alt dalından fayda görmektedir. Çünkü eğitim psikolojisi öğrenme süreçlerini, öğretim yöntemlerini, işte eğitimdeki motivasyonu, işte öğrencilerin sınav kaygısını pek çok ne yapar? Öğrenci etkileyen psikolojik faktörleri, ardından eğitim ortamlarının verimliliğini düşünebilir. Buralarda araştırma yapabilir. O zaman bu uzmanımız eğitim öğretim ortamındaki psikolojik sorunlarla ilgilenen eğitim psikolojisi ya da doğrudan öğrencilerin uyum sorunlarıyla ilgilenen okul psikolojisi alt dalında faaliyet gösterebilir. Yeni bir bilgi daha öğrenmiş olduk. Geçtik 5. sorumuza. Bir psikoloğun belirli bir konuda derinlemesine bilgi edinmek için tek bir bireyin hayatını, geçmişini, deneyimlerini ayrıntılı olarak incelediği araştırma yönteminin adı. Hadi bakalım yazın. Ne? Bu vaka incelemesidir. Hani polis olay yeri incelemesi yazıyor ya, onun gibi vaka incelemesi, olay yönetimi ya da işte bu yöntem özellikle nadir görülen durumlar işte ya da karmaşık psikolojik olgular, diyelim dahi bir çocuk var diyelim, onun gelişimi, belirli bir beyin hasarının etkileri, bunlar nadir olur. İşte çok ayrıntılı derinlemesine bilgi toplamak için vaka incelemesini gerçekleştiriyorlar. Özetleyecek olursak bu yöntemin adı vaka incelemesi, örnek olay yöntemidir. Altıncı sorumuz nasıl gidiyor buraya kadar? Hep doğru yaptıysanız sizi tebrik ediyorum. Altıncı sorumuz, bir çocuğun televizyonda gördüğü bir çizgi film karakterinin hareketlerini taklit ederek oyun oynaması. Davranışın olumlu sürecindeki temel faktöre bir örnektir. Hangi temel faktör bu? Hocam biz de yapıyoruz ama bu davranışı henüz duymadık diyen arkadaşlarımız şöyle diyecekler. Bu davranışın oluşum sürecindeki model alma ya da gözlem yoluyla öğrenme. Bu sosyal öğrenmedir işte. Tamam mı? Dolayısıyla Albert Bandura'nın geliştirdiği bu kurama göre bireyler ne yapıyorlar? Özellikle çocuklar, biz de çocukluk döneminde aynısını yaşadık. Sadece kendi deneyimleriyle değil ya başkalarını, işte sporcu olur, sanatçı olur, çizgi film kahramanı olur, Cüneyt Arkın olur. Model aldıkları kişilerin ya da karakterin davranışlarını ve bu davranışların sonuçlarını gözlemleyerek, taklit ederek de öğrenebiliyorlar. İşte onun gibi hareketler yapıyorlar. Bu durum davranışların çevreden gözlem ve taklit yoluyla öğrenildiğini gösteriyor. Sosyal ve çevresel etkenlere güzel bir örnek diyoruz. Az kaldı, biraz daha sessiz olalım sevgili arkadaşlar. 7. sorumuza geldik.
Beyindeki kimyasal dengesizliklerin mesela serotonin eksikliği, depresyon gibi psikolojik rahatsızlıklara yol açması psikoloji biliminin hangi bilim dalı yakın bir ilişki içinde olduğunu gösteriyor. Bakın psikoloji bazı bilimlerle çok yakın ilişki kuruyor. Neden? Çünkü psikoloji burada biyolojiyle, şu anda dersiniz var ya biyoloji 9. sınıfta, 10'da, 11, 12'de seçmeli olarak o bilimle ya da bunun alt dalları işte fizyoloji, nörobiyoloji, nörobilim gibi bunlarla yakın ilişki içerisinde olmak zorunda. Çünkü beyin yapısı, sinir sistemi, hormonlar nedir? Bunlar hepsi biyolojik süreçlerdir. Düşünce, duygu, davranışlarımızın nasıl etkilendiğini inceleyen işte bu bölüm biyolojik psikoloji ya da psikobiyoloji olarak adlandırılıyor. Burayla ilişkisi devam ediyor. Özetleyecek olursak bu durum insan davranışlarının hem biyolojik hem de fizyolojik temel inceleyen fizyoloji ve biyoloji bilim dallarıyla psikolojinin ilişki içinde olduğunu gösteriyor. Hocam anlattıklarınızı yazalım, buraya mı yazalım? Anlattıklarımı da ekleyerek bu kısmı yazdığınız zaman sınavımızda tam puan alacaksınız. Ve geldik 8. sorumuza. 10 soru var, çok az kaldı. Davranışçı yaklaşıma göre psikoloji biliminin inceleme konusu ne olmalıdır? Bu yaklaşımın uyarıcı tepki yani UT bağına verdiği önemi açıklayınız. Şimdi burada biraz üzerinde duralım. Derslerde bu anlatılıyor ama unutulan bir konu. Şimdi inceleme konusu şu değerli arkadaşlar. Davranışçı yaklaşıma inceleyen işte bilim adamları diyorlar ki onlar doğrudan gözlemlenebilen ve ölçülebilen davranışlar olmalı. Yani bir davranışın incelenebilmesi için, bilimin incelemesi konusu olabilmesi için doğrudan gözlemlenebilen, ölçülebilen bir davranış olması gerekir ki işte bu yaklaşım zihin, bilinç, duygu gibi içsel süreçleri öznel ve bilimsel olarak incelemiyor. Yani onlar kişinin kara kutusudur. O halde biz ona bakmayız. Bunu reddediyorlar. UT bağı yani uyarıcı tepki ise davranışçılık nedir? Tüm davranışlarda mesela öğrenmeyi çevreden gelen bir uyarıcı ile organizmanın bu uyarıcıya verdiği tepki arasında bir bağ olarak görüyor. Şu anda diyelim ben size anlatıyorum. Siz de telefondan dinliyorsunuz. Ben neyim? Uyarıcıyım. Siz de bize tepki veriyorsunuz. Nasıl? Kanalımıza abone olarak. Videomuzu beğenerek mesela. Tamam mı? İşte bu tepkinin yol açtığı UT bağını keşfetmek, bu bağı kontrol etmek ve pekiştirme yoluyla davranışı yönlendirmektir ki işte bu mesela örnek Pavlov'un köpekleri olayında bu vardır. İşte ne yapıyordu Pavlov'un deneyinde? Zil sesi uyarıcı, salya tepki davranışa yol açıyordu. Burada Pavlov'u unutmayın. Geçelim 8. sorumuzun özetine. Burada davranışçı yaklaşıma göre diyeceğiz. Psikoloji sadece gözlemlenebilen, ölçülebilen davranışları inceler. Her davranışın bir dış uyarıcı sonucu ortaya çıktığını ve buna bir tepki olduğunu savunuyor. İşte bu UT'dir. Uyarıcı tepki bağının psikolojik temel mekanizması olarak görmektedirler. Var mı sıkıntı? Yok. O zaman 9. sorumuzu hadi çözelim.
Şimdi bir şirkette işe alım süreçlerini yürüten, çalışanların motivasyonunu ve iş verimini artırmaya yönelik çalışmalar yapan bir psikolog hangi alt dalda uzmanlaşmıştır? Diyelim ileride sizde böyle bir görev verilebilir. Şimdi bu psikologumuz sevgili arkadaşlar endüstri ve örgüt psikolojisi. Hiç duydunuz mu? Endüstri mühendisliği var ya, örgütü duymuşsunuzdur ama. Şimdi burada uzmanlaşmış. Çünkü bu alan psikolojinin ilkeleri ne vardı? İş dünyasına işte endüstriyel boyutu uyguluyor. Personel seçimi vardır, işe alımı, iş tatmini yapan işle memnun musunuz? Çalışanın motivasyonu, niye asık suratlılar falan. Liderlik, performans değerlendirme gibi, iş verimliliği gibi konularda ne yapacak? Endüstri ve örgüt psikolojisi alttan uzmanlaşırsa o şirkette başarılı olacak, işine devam edecek. Yoksa adamı kovarlar oradan, sen ne işe yararsın diye. O halde bu psikolog iş yaşamındaki insan davranışını inceleyen endüstri ve örgüt psikolojisi alt dalında uzmanlaşmıştır. Ve geldik son sorumuza. Sizleri tebrik ediyorum şu ana kadar bizi dinlediğiniz için. Son soruda da ders çalışma süresiyle sınav başarısı arasındaki ilişkiyi incelemek isteyen bir araştırmacının, yani şu anda sizin bulunduğunuz durum, iki değişken arasındaki bağlantıyı, yani biri artarken diğerinin artması azalması gibi istatistiksel olarak ortaya koymak için kullanacağı araştırma yöntemi sorulmuş. Burada korelasyon yöntemi, yani ilişkisel araştırma olması gerekiyor. Korelasyon neydi? İki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkinin yönünü, gücünü gösteriyordu. İstatistiksel bir bilgi veriyordu. Eğer ders çalışma süresi arttıkça sınav başarısı artıyorsa bu pozitif korelasyon sizinki işte. E-Akademi'yi izledikçe, abone oldukça ne yapıyorsunuz? Başarınız artıyor, birlikte kazanıyoruz. Eğer bir değişken artarken diğer azaldıysa, mesela kaygı arttıkça başarı azaldıysa, ana ne yapacağım yarın sınav var diye çalışamıyorsanız negatif korelasyon ortaya çıkıyordu ki bu da sıkıntılı bir durum. Bu yöntem değişkenler arasında bir neden sonuç ilişkisi kurmaz. Sadece aralarındaki ilişkiyi bize belirtir. Yani kesin sonuç değildir. Araştırmacının kullanacağı yöntem iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişki inceleyen korelasyon yöntemidir. Açıklamasını da yapmış olduk. Sevgili arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizler çok iyisiniz. Sınavlara sizlere çok başarılar diliyorum. Yeni derslerinize çalışın. Yarın başka sınavınız varsa ona çalışın. Çünkü psikoloji bu kadar. Eminim 100 alacaksınız. Yeni derste de görüşünceye kadar hoşça kalınız. Başarılar diliyorum.